Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Demirciler sitesi onuncu yol kırk numaradayız. Tarkan Rot Balans. Lastik değişimi, egzoz muayenesi, kıl tüy. Bizim işimiz şu anda, konumuz lastik. Yazın lastiklere nasıl dikkat etmemiz gerekiyor? Oraya gidiyoruz. Necati ustamızın yanına. Zırrıt. Evet, patır patır lastik değişiyorlar. Duyarlı araç sahipleri ya da cebinde parası çok olan araç sahipleri yazın. Selamun aleyküm Necati usta. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Patır patır lastik değişiyorsunuz. Ne iş ya?
Abi lastikler erimiş, lastikler çürümüş bak.
Şimdi bak bunda bir dakika, makineden ses geliyor. Şu anda benim gözümde bunda tırnak var.
Tırnak var ama.
Ama çürükleri gösterelim, çatlakları gösterelim.
Evet bak. Bak. Lastikler çürüdüğü için sertleşme yapıyor.
Evet.
Bu da ee, yol tutmuyor. Lastik yol tutmuyor.
Yol tutmuyor, sağa sola kaçıyor, asfaltın sesini veriyor.
Kaydırıyor, uğultu yapıyor.
Kaydırıyor, uğultu yapıyor.
Güvenli değil yani.
Frene basışlarda güvenli mi?
Tabii freni uzatıyor.
Anladım.
Freni tabii freni.
Freni uzatıyor, durmasını uzatıyor. Bir dakika, şu yan tarafı niye böyle?
Evet aynen.
Aracın sahibi yıkatmış, parlatıcı mı sürmüş?
Aynen doğru.
Yandan arabanın üzerindeyken yine lastik görüntüsü var.
Evet.
Ama üstten kuş bakışı baktığımız zaman arkadaşlar çatlakları görüyorsunuz. Yani yeni lastik gibi. Tarihi nerede bunun? Onu görebilir miyiz?
Tabii hemen.
yedinci hafta iki bin on üç.
İsmail Usta bak bunda daha iyi belli
Öyle mi?
on sekiz.
oluyor. Lastik çatlakları.
Ye- Lastik çatlakları parlatıcı sürünce mi?
Ama bak iki bin on üç. iki bin on üç
Ama bu
Heh.
evet.
diş arasında çok daha iyi belli oluyor lastik.
Dur bir dakika.
iki bin on üç.
Bak görüyor musun? Şöyle esnet, esnettiğim zaman çok daha iyi belli oluyor bunda.
Arkadaşlar
Bak görüyorsun değil mi?
havasını indirdik. Lastiğin havasını indirdik. Bastık. Şuradaki çatlakları görüyor musunuz arkadaşlar? Daha belli ve bariz.
Evet.
Bu çatlaklar anında balon yapmaya ve gümlemeye müsait. Doğru mu ustacığım?
Tabii ki tabii ki.
Şimdi
Yani bunu aslında bu lastik kilometreyle değil de zaman aşımına uğramış yani.
zaman aşımına uğramış.
Tabii yani fazla.
Niye?
Çünkü bu arabanın altında çok uzun süre kalmış.
Çünkü
Bak bunun üretim tarihi nerede yazıyor?
burada.
Evet abi bak iki bin on beş tarihi görüyor musun?
Şimdi bu iki bin on beş, o iki bin on üç.
Evet yani bu lastikler altı sene olmuş yani.
Arkadaşlar tarih şurada gözüküyor arkadaşlar. yirmi dördüncü hafta iki bin on beş diyor. Genellikle bu kısa, e, olan, e, yazı aracın lastiğinin fabrikadan çıkış tarihi.
Evet.
Bununla o aynı mı?
Desenleri farklı, o başka marka lastik, bu başka.
Ha.
Bu lastik.
Bunu bir çevirebilir miyiz?
Evet arkadaşlar, burada da şimdi aracınızın lastiğinin tarihine bakmak istiyorsanız burada otuz yedinci hafta iki bin on üç. Yani yılda elli iki hafta mı var?
Evet.
elli iki hafta var bu. Yok bu sıfır yedi ya. yedinci hafta diyor.
Yedinci hafta. Başı yani.
yedinci hafta yani e, Ocak Şubat.
Birinci ay. Şey. Şubat.
Şubat tarihinde iki bin on üçte çıkmış ama iki bin yirmi birdeyiz. Bariz çatlaklar olduğu için mi değişiyor arabanın sahibi yoksa size mi bıraktı?
Yani şimdi onu ben tam müşteriye sormadım ama genellikle bu fren kaydırdığından dolayı müşteri şikayetiyle geliyor zaten buraya. Ve biz de bunu izah ediyoruz lastiğin eskidiğini.
Evet. Hı hı.
Yani ne kadar diş olduğunu görse bile ama bu kauçun özelliği var. Kauçun özelliği gittikten sonra bunun fren mesafesi demin de bahsettik ya.
Evet.
on beş metrede duracağına bu sefer yirmi beş metreye uzuyor. Bu da bundan kaynaklanıyor.
Bir, bir şey daha soracağım. Bazen böyle dişleri yepyeni gibi duruyor ama balon yapmış. Kaldırımlara çıkmaktan mı, tarihinin geçmesinden mi?
Tabii bak. O daha ziyade lastiği havasız kullanıp da çukura düşme veya kaldırıma e, sert çıkmanın kaynaklandığı bir şey var onun. Kusur var ondan. Neden? Telleri çok esnetiyor.
He.
Havasız lastik için tabii ki o kadar olmaz.
Yavaş yavaş çıksa o kadar olmaz. Bir, havası
Havasız çok önemli. Havayı devamlı kontrol altında tutacaksınız.
havası düşükken kaldırıma çıkınca oluyor.
Yaz, kış. Tabii. Tabii çünkü katlanıyor. Bu sefer içinde bunun kort bezi var. İçi tel geçme kort bezleri var. Ne yapıyor? Tamamen kırılıyor ondan. Bir sefer, üç sefer, beş sefer en sonunda atıyor oradan o.
Evet.
Lastik de artık sonuçta bırakıyor kendini.
Evet, yani o zaman bir, lastiğin tarihine dikkat etmeliyiz. İki, lastiğin havasız kullanmayacağız.
Havasız kullanmayacağız lastik.
İlla lastiklerin dişi tamamen bitince değiştireceğiz diye bir kaide yok.
Ha, yok. Zaten sıkıntıyı kullanan insan da artık ilk günkü gibi performans alamıyor. Neden? Arabam diyor bu sefer diyor viraja girince savurmaya başladı diyor, bilmem ne diyor, benim lastiğimde dişleri var diyor ama öyle değil.
Evet.
Onun içindeki özellik, kavuşun özelliği kaybolduğu zaman artık bu bildiğin plastik oluyor.
Şimdi müşteriler bazen dört mevsim lastik takma taraftarı. Hani yazın ayrı, kışın aynı kullanayım hesabı yapıyorlar.
Şimdi
Yazın nasıl lastik kullanılmalı, kışın nasıl lastik kullanılmalı?
abi bak, dört mevsim lastik ne tam bir yaz lastiğidir ne tam bir kış lastiğidir.
Evet.
İkisinin arasında kalmıştır. Ha, İstanbul şartlarında belki kullanabilirsin ama bunu Anadolu'da sana performans sağlamaz.
Sağlamaz değil mi?
Yazın yaz lastiği, kışın kış lastiği kullanacaksın.
Yazın çok yumuşak lastik mi olmalı, sert lastik mi olmalı? Kışın, kış lastiğinde sert ya da e, yumuşak yok. O belli.
O zaten silikası zaten kışın o özellikle yumuşuyor zaten kış lastiklerinde ama tabii kaliteli kış lastiklerinde.
Evet. Hı hı.
Ha dediğim gibi yani şimdi çok sıcak havada çok yumuşak lastik bu sefer bu sefer ötmeye başlıyor birazlarda yolda giderken bilmem ne yaparken.
Eski Türk filmlerindeki gibi.
Ha yani gacır gacır bu diyor, ben hafif viraja giriyorum diyor. Arabam ötmeye başladı diyor.
Evet.
Hep bu şikayetler çok yumuşak lastikten de kaynaklanıyor olabilir.
Lastiği çıkaralım, bir içini görelim.
Tamam, tamam. Şimdi ses yapacak, istiyorsan kaydı dur.
Yapsın yapsın yapsın, hiç sıkıntı değil.
Arkadaşlar terliyorum habire. Hava çok sıcak.
Bak İsmail usta. Bak şöyle yaptığım zaman lastiğindeki çatlaklar böyle daha iyi belli oluyor. Görüyor musun bak?
Bir dakika.
Kurumuş toprak gibi yani çölde kalmış toprak gibi bak görüyor musun?
Evet, bayağı çatlak ya.
Evet.
Evet. Teknolojiyi de bu arada faydası var değil mi?
Olmaz mı abi ya? Eskiden biz bunları kazmayla attırıyorduk ya.
Eskiden levyeyle, levyeyle ne uğraşırlardı be?
Vallahi. Eskiden de bunu levyeyle sök, damağını kazmayla attır. Neler neler ya.
Evet. Lastikler çıkarılırken rotayar kurşunlarını da atıyorsunuz. Yeni lastiğe göre ayarlıyorsunuz.
Yenisini zaten ha çünkü birbirini tutmasına imkanı yok. Her lastik farklı balans gösterir.
Bir şey daha soracağım. Her lastik değişimde bu sibobun değişmesi lazım mı?
Şimdi şöyle bir şey var, gerçeği söyleyeyim. Bazen şimdi piyasada satılan sivoplar Çin malı oluyor.
He.
Kendi orijinal sivobu ondan kat kat daha üstün oluyor.
Evet. Anladım.
Biz genelde müşteriye söylüyoruz yani bunun orijinal sivobu daha sağlam ama değiştirmek istiyorsan değiştirelim ama bize bırakırsa bazen orijinal sivoplarını değiştirmiyoruz.
Bu sibopları, yani şu sibopları mesela diyelim Lassa üretmiyor mu?
Ama şimdi bunlar çok eskidi. Bu Yok, yok, yok.
Petlas üretmiyor mu?
Fabrikalar sivop üretmiyor. Dışarıdan alınıyor.
Üretmiyor.
He tabii.
Sadece lastik üretiyor.
Tabii, tabii.
Tamam.
Bunun sivoplarını değiştireceğiz. Bu çünkü çok sert, sert. Bunun sivoplarını değiştireceğiz.
Gerçekten lastik kamera tam göstermiyor ama çok çürük ya.
Tabii tabii.
Hiç yama yapılmış mı merak ettim. iki bin on üç yılından belli.
Bunda yama gözükmüyor İsmail Usta.
Vay be. iki bin on üç yılından beri hiç, hiç patlamamış be.
Hiç denk gelmemiş. Hiç denk gelmemiş.
Vay be.
<laughs>
Vallahi billahi.
Ama bunu kullanan vatandaş da çok kilometre yapmamış zaten.
Konumuz araçlarda lastik dedik. Yalnız kışın lastikçilerimiz kış lastiği takarken yazında e, asfaltların çok ısınması, yol tutuşunun iyi olması, uzun yola gidecekler.
Sivoplarını değiştirelim.
Kurban Bayramı yaklaşıyor arkadaşlar. İnsanlar bin kilometre, bin beş yüz kilometre yollar gidecekler. Kendilerini güvende hissetmek amacıyla lastiklerini değiştiriyorlar. Cayır cayır lastikler değişiyor ve eskileri Ye- evet.
Bak bu adam, bu vatandaş dört mevsim lastik almış.
Evet. Şu gördüğünüz dört mevsim lastik Petlas arkadaşlar.
Evet, Petlas'ın dört mevsim.
Dört mevsim lastik. Hemen
Yaz kış. Yani İstanbul şartlarında bu adam bunu...
yerine takıp şişirirken de gösterelim. Hafif bir Arap sabunu mu bu?
Tabii çünkü e, makine lastiğe zarar vermemesi, kolay kaydırması için Bu ile buraya bir yani ya lastik kremi de olabilir, sabun da olabilir, her türlü şey kuru kuruya girmiyor.
Hmm. Evet. Abi sol takıyorum ben.
Fark etmiyor. Ben de sağ olmuş.
Şimdi ustamız burada öbür lastiği takarken orada da araç sabunu sürüldü. Şimdi hava mı basacağız sadece?
Evet. Hava. Sonra balansa.
Evet. Bir dakika. Bu lastiğin ebatı kaç?
iki yüz beş, elli beş, on altı.
Buna kaç hava vuruyoruz?
Ee, sensörlü olan arabalarda otuz dört yapıyoruz genelde.
Sensörlü, evet.
Ee, sensörsüz olanlarda ha, çünkü algılamıyor bazı sensörler ama bunları genelde otuz iki, otuz üç, müşterinin isteğine göre otuz dörtte yaptığımız oluyor.
Lastik basınç sensörü. Evet.
Ama biz genelde
Pat diye ses çıkacak. Vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Şırlap.
sabun gelecek sana. İsmail Usta sen de teknolojiyi ilerlettin baksana.
Bana mı gelecek?
Kamera falan on numara olmuş ya.
Evet. Maşallah maşallah. Tekerine taş değmesin ha.
Amin.
otuz dört.
Evet.
otuz dört mü vurdun?
Evet.
Bu dört mevsimlik lastik.
Evet abi dört.
Evet ustalar, kolay gelsin.
Sağ ol İsmail abim, sana kolay gelsin. Hayırlı çalışmalar.
Konumuz lastikti. Tarkan Rot Balance'taydık. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Duyarlı bir araç sahibi değil mi?
Evet, araç sahibi.
Sen buyur. Teşekkür ediyorum ya.
Sağ olasın, sağ olasın.
Yayın mı yapıyorsun?
Hacı abi, o arabanın anahtarı nerede?
Hangi araba?
Şu mu?
Galiba.
Evet.